Merhaba, hoş geldiniz. Bugün kablo pabuçlarından bahsedeceğiz ve doğru kablo pabucu nasıl basılır, hangi kablo pabuçlarını kullanmamız gerekir güneş enerji sistemlerinde, ondan bahsedeceğiz. Hızlıca önce bu maşalardan bahsedeyim. Bazı arkadaşlarım bu maşaları kullandığını görüyorum. Çok dandik, teneke ve ondan sonra yüksek akımda çok çabuk yanacak maşalardır. İdareten veya test amaçlı ufak akımlar için kullanılabilir bu tip maşalar. Ama daima işte çarpıldığında, dokunulduğunda temassızlık yaratacaktır. Uzun süre kullanıldığında sorun çıkartacaktır. Onun için bu tip geçici şeyleri mümkün olduğunca kullanmamaya çalışın. İkinci kablo pabucumuz ise şu şekilde gördüğünüz bakır kablo pabucu. Kabloyu direkt bu araya sıkıştırıp ondan sonra bu kulakçıkları kapatıp ezerek yaptığımız bir şey. Yaptığımız bir kablo pabucu. Uzun vadede oksitlenme yapacaktır bu bakır. Ondan sonra ve temassızlıklara neden olacaktır. Sık sık temizlenmesi, zımparalanması ve kontrol edilmesi gerekir. En az 6 ayda bir kontrol etmekte fayda var. Eğer bu şekilde bir kablo pabucu kullanıyorsanız, ben bu tip kablo pabuçlarının da kullanılmasını uzun vadede en azından bakım için çok tavsiye etmiyorum. Tavsiye edeceğim kablo pabucu şu şekilde kalay kaplı, ondan sonra yine bakır kablo pabucu. Bunun içine olduğu gibi kabloyu sokup ondan sonra sıkıyorsunuz. Sıkmak için 4-5 farklı yol var. Bunların en sağlıklı olanlarını sırasıyla söylemek gerekirse, birincisi bunu kabloyu soktuktan sonra içine mengeneyle sıkabilirsiniz. İyi bir yoldur ama mengenenizin çok kuvvetli olması lazım. Ve belli aralıklarla yine kabloyu buna bağlı olduğunu düşünüp kabloyu buradan sallayarak herhangi bir oynama vesaire olup olmadığını kontrol etmenizde fayda var. Çünkü bu ısınıp soğudukça, ısınıp soğudukça yavaş yavaş kabloyu bırakabilir eğer çok iyi sıkmadıysanız. İkinci bir yol ise yine mengenede sıkıp mengenede sıkarken üstüne şu şekilde bir demir koymanız. Bu sıkmanızı biraz daha kolaylaştıracaktır ve bir boğaz yaptığı için daha iyi sıkacaktır. Bir başka yol ise en çok kullanılan bunu çekiçle dövmek. Çekiçle dövebilirsiniz ondan sonra ama yine çok sağlıklı olmayabilir. Ondan sonra bir başka sorun ise bükülmelere ve kırılmalara neden olabilir.
Ben uzun süre mengenede sıktım. Ondan sonra yaklaşık 3 yıl falan geçtikten sonra kablolarda oynama olduğunu hissettim. Oynama olunca da dedim bunun doğru yolu ne? Ondan sonra bari doğru yolunu yapalım. Ve şöyle bir alet edindim kendime. Bu hidrolik bir sıkma cihazı. Kablo pabucunu buraya takıyorsunuz. Kabloyu da içine geçiriyorsunuz. Ondan sonra çok ağır bir şekilde sıkıyor. Biraz sonra kullanışını göstermeyeceğim. Ama yapılmış bir tane kablo, basılmış bir tane kablo göstereceğim. Pabuçların diğer tarafında ise kutup başları var. Bu kutup başları farklı farklı olabiliyor. Örnek olarak şöyle bir kutup başımız var. Standart piyasada en çok bulunan kutup başı. Ondan sonra bu kablo pabuçlarını taktığınız takdirde %100 temas etmiyor. Yani bunun aşağı yukarı bir %30'u %40'ı boş kalıyor ve tam bir iletkenlik sağlamıyor. Aynı zamanda bunun kaliteli olanları ve biraz daha kötü olanları var. Mesela şu kötü olanı, şuradan kalınlığına bakacak olursanız ikisinin ciddi olarak farkı göreceksiniz. Belli bir süre sonra çok sıktığınızda kırılabiliyor. Bu hali hazırda benim eskiden kullandığım bir pabuç. İlk kullandığım pabuçlardan bir tanesi. Ne olur ne olmaz yedek diye tutuyorum yine. Hala çalışabilir vaziyette ama belli bir şekilde iletkenliği için biraz temizlemek lazım. Ondan sonra bu ise hiç kullanılmamış bir pabuç. Bunları kullanırken ya pardon kutup başı. Bunları kullanırken ya kablo pabuçlarını bu şekilde araya vidalıyorsunuz ya da çıplak telleri buraya bağlayıp sıkıştırıyorsunuz. Bu çok iyi bir yöntem değil. Onun için bunları kullanmayı bıraktım. Eğer maddi durumunuz uygunsa şu şekilde yine kalay kaplı, uzun süre düzgün monte edildiğinde uzun süre kullanılabilecek pabuçlar. Aşağı yukarı 4-5 yıldır kullanıyorum. Sadece bir tanesinde sorun çıktı. O da montaj hatasından dolayı. Şu şekilde bağlıyorsunuz ve çok yüksek oranda bir temas sağlıyor, iletkenlik sağlıyor. Diğeri gibi %30'u %40'ı temassız kalmıyor.
Bu pabucun en büyük sıkıntılarından biri üstüne 4 farklı kablo getirdiğiniz takdirde biraz bağlaması sorun oluyor. Ama zamanla çözüyorsunuz bunu da. İşte burada yer bittiyse esas bağlamanız gereken yerde küçük sensörler için veya voltaj kontrol cihazları için bu kısmı kullanabiliyorsunuz. Bir vida daha atıp üstüne ondan sonra buraya bağlayabiliyorsunuz. Ondan sonra başka bir pabuçla, yani şu şekilde tekrar sıkarak. Bunu eğer düzgün bağlamadığınız takdirde uzun vadede ise eskidiğinde olacak şey şu. Bu tamamen bir kullanım hatası. Temizlemeye çalıştım ama temizlenmedi ve zaman geçtikten sonra da artık iletkenliğini düştüğüne inandığım için kullanımdan çıkardım. Ama yedek olarak yine tutuyorum acil bir şekilde ihtiyacım olursa diye. Çünkü zaten pahalı şeyler olduğu için çöpe atamıyorsunuz. Bir şekilde yedek olarak duruyor. Evet, şimdi gelelim kablo basımına. Kablo basımı yapmayacağız ama basarken nelere dikkat edeceğiz onu göstereyim. Bu elimde görmüş olduğunuz kablo 50'lik bir kablo. Ondan sonra kestiğiniz zaman bu şekilde buradan baktığınızda bakır. Eğer kullandığınız kablo kalaylı kablo olursa, daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi kalaylı kablo kullanmak özellikle uzun vadede çok faydalı. Herhangi bir oksitlenme veya şey yapmayacak, korozyon yapmayacak ve kullandığınız kablo eğer kaliteli ise şu şekilde bir ayrı bir yalıtım hattı olacak. Kablolarınızın mümkün olduğunca bu şekilde olmasına dikkat edin. Kullanabileceğiniz en kaliteli kablolardan bir tanesi bu. Kabloyu keserken eğer pabuç bağlayacaksanız, şu pabucu bağlayacaksanız ondan sonra kabloyu keserken kesinlikle bir makasla veya pensle kesmeyin. Çünkü sarımı bozulacaktır ve yuvarlaklığı bozulacaktır. Bunu bütün telleri bu pabucun içine geçirmeniz imkansız olacaktır. Onun için kabloyu keserken ya çok zorlamadan bir testereyle kesilmesi, demir testereyle kesilmesi ya da bir spiralle kesilmesi yerinde olacaktır. Burada şimdi tek elle tabii gösteremeyeceğim ama kabloyu full soyduğumuz takdirde hepsini sokuyoruz. Ondan sonra da nasıl sıkıştırıyorsak, mengenede sıkıştırıyorsak mengenede, başka bir cihazla, aletle sıkıştırıyorsak onunla kaymadan sıkıştırıyoruz. Kablonun diğer ucunda daha önceden bastığım şeyi göstereceğim.
Burada şu kısım preslenmiş hali. Ondan sonra kabloyu nasıl kontrol edeceğiz? Kabloyu buradan sallayacağız. Ondan sonra eğer pabuç kablo ile beraber hiçbir şekilde farklı sallanmıyorsa o zaman doğru yapmışız demektir. Eğer pabuç ayrı kablo ayrı sallanıyorsa, arasında boşluk varsa demek ki hatamız vardır. Daha da sıkmamız gerekiyor. Bu demin gösterdiğim hidrolik sıkıştırma aparatıyla basılmış bir kablo pabucu. Şimdi bir tane de hatalı basılmış, daha doğrusu çok uzun zaman önce mengenede basılmış kabloyu göstereceğim. Bir saniye, bu değil, bu değil. Bunu düzeltmiştim. Bakıyorum, bunu da düzeltmiştim. Şu, evet. Oynadığımda bir boşluk olduğunu hissediyorum. Yani kablo pabucu oynamıyor ama kablo oynuyor. Demek ki şurada arada bir boşluğum var ve bunu çıkartıp tekrar basmam gerektiği anlamına geliyor. Kablonuzun testini bu şekilde yapabilirsiniz. Yani pabuçla kablo arasında zamandan dolayı belli bir zaman geçtikten sonra bir gevşeme olduysa gevşemeyi bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bir başka şey, eğer ortamınız çok rutubetli bir ortamsa veya denize yakın bir bölgedeyseniz veya teknedeyseniz şu kısma kolay olması açısından elektrik izole bandı kullanabilirsiniz. Şuradan başlayıp buraya kadar olduğu gibi bu aradan rutubetin, nemin, suyun girmesini engelleyebilirsiniz. Ya da daha iyi bir yöntem, shrink ısıyla daralan bantlardan kullanabilirsiniz. Shrink'i takıp ısıtıp burayı olduğu gibi izole edip hem daha düzgün bir görünüm elde edebilirsiniz, hem de kablonuzu koruyabilirsiniz. Özellikle düz bakır kablo kullanıyorsanız bu şekilde bu arayı, yani şurada gördüğünüz kablonun çıplak kısmını izole etmenizde yarar var. Şu aralığın da mümkün olduğunca, ben bunu test için bastığım şu şekilde, yani bir tırnak kadar bile arası olmamasına dikkat edin. Şu aralık biraz fazla. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Buradaki sıkıştırma aletini yine göstereyim. Bu hidrolik bir sıkıştırma aleti. Şurada başlıkları var. Bu başlıklar değişiyor. Üstündeki şu anki başlık 50'lik. Bunu 25'lik, 30'luk, 5'lik gibi kendi başlıkları var. Şöyle göstereyim.
Ondan sonra bu başlıkları takıp istediğiniz şeyi, kabloyu sıkabiliyorsunuz. Evet, kablo pabuçları ve akü kutup başları önemli. Önemli olmasının sebebi en büyük kayıplar burada olabilir. Ondan sonra kablonuz ne kadar kalın olsa da, doğru bir kablo seçmiş olsanız da, ondan sonra eğer bu aradaki bağlantıyı düzgün yapmadıysanız bu bölge ısınacaktır ve az akım geçirecektir. Onun için bu bağlantılara dikkat etmekte çok büyük fayda var. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.